Akşamüstü. Yatımız, Kekova adalarının en özel yerlerinden biri olan akvaryum koyunda demirli. Güneş yavaş yavaş ufka yaklaşırken, suyun yüzeyi turuncu ve altın tonlarına boyanıyor. Etraf sessiz. Sadece hafif dalgaların gövdeye çarpan ritmi. Burada zaman farklı akıyor. Sanki her şey yavaşlamış, sadece anın tadını çıkarmanız için bekliyor. Su, o kadar berrak ki. Teknenin altındaki taşları, mercanları, balıkları sanki cam bir zeminden bakar gibi görebiliyorsunuz. İşte bu yüzden buraya akvaryum koyu deniyor. Ve şimdi, gün batımıyla birlikte başlayan o sihirli an geliyor. Gece denize girmek. Burası, gündüz ne kadar güzelse, gece o kadar büyüleyici. Ay ışığı suyun yüzeyinde dans ediyor, hafif esinti teninize dokunuyor, deniz ise gece bile sıcacık. Atladığınız anda su etrafınızı sarıyor, bütün sesler kayboluyor. Sadece kalp atışınızı ve suyun derinliklerinden gelen huzuru hissediyorsunuz. Yüzünüzü yukarı kaldırdığınızda ise gökyüzü size binlerce yıldızla gülümsüyor. Bu sadece bir yüzme değil. Bir deneyim, bir ritüel. Kekova'nın sessiz gecelerinde, doğa ile baş başa kalmak. Yatın arka ışıkları suyu aydınlatıyor. Balıklar ışığın etrafında dans ediyor, planktonlar her hareketinizde parlıyor. Sanki suyun içinde binlerce küçük yıldız var. Kollarınızı her açtığınızda, elinizin ucundan mavi ışık saçılıyor. Akvaryum koyunda gece denize girmek. Bunu bir kez yaşadığınızda, deniz sizin için artık bambaşka bir anlam taşır. Çünkü burası, sadece bir koy değil. Ruhunuza dokunan, hafızanızda sonsuza kadar yer edecek bir anı. Belki de siz de bir gün, Kekova'nın bu büyülü koyunda, ay ışığının altında denize atlayıp, bu eşsiz gecenin bir parçası olursunuz.